Merhaba. Çekirdek Ailemiz Bir Şeyler Yapıyor kanalı olarak bugün size yeni bir ürün tanıtımı yapacağız. Ürünümüz Vileda Turbo. Ee, biz bunu iki yüz liraya aldık. Ancak içerisinde ekstra bir paspas daha aldık. Ee, Vileda ucu. Bu ürünü size tanıtalım. Kutu içerisinde bir adet e, Vileda. Bu aldığımız yedek başlık. Bir adet şöyle bir Vileda ucunun takılacağı kısım var. Zaten üçgen bir yapıya sahip. Direkt şu şekilde taktığımızda herhangi bir zorlama falan yok zaten. Çok rahatlıkla takabilirsiniz bunu. Bir adet de kovamız içerisinde mevcut. Biz bu ürünü bayağı araştırdık. Ee, eşimde bel fıtığı olduğu için e, hani kullanımı kolay bir ürün almayı hep e, istedik. Daha sonrasında araştırmalarımız sonrasında bu ürünü bayağı hani olumlu yorum aldık. Sadece birkaç sıkıntısı, hani sıkıntılı yorum pedalıyla ilgili e, mevcuttu. Ancak hani o da muhtemelen kullanım kaynaklı bir sıkıntı olabilir. Burada bir pedalı var. E, Vileda'yı sopasını takalım. Şu şekilde takıyoruz. Sopa iki katmandan oluşuyor. Bu katmanları ters yöne çevirdiğimiz takdirde uzama sağlıyor. Daha sonrasında bu e, sopayı tabii çevirdiğimiz yerleri tekrar sıkıştıracağız. Şu şekilde sıkıştırdık mı iki tarafı da sabitlemiş olacağız. Bu ürün yeni olduğu için hiç kullanmadık. Sizinle beraber test edeceğiz zaten bunu birazdan. Bu şekilde koyuyoruz. Daha sonra pedala bastığımızda zaten hani bu kayar diye düşünmeyin. Bir kayma söz konusu değil. Pedala basıyoruz. Bu şekilde tam anlamıyla altı yedi defa çevirdikten sonra e, suyu sıkma işlemi gerçekleşiyormuş. O şekilde okuduk. Tabii sizinle deneyerek daha da e, net veriler elde edeceğiz. Evet, şimdi ürünümüzü test ediyoruz. Maksimum çizgisinden daha aşağıya e, suyumuzu bıraktık. Temiz suyumuzu. İçerisine sadece yüzey temizleyici kullandık. Hani sizin varsa başka bir şey, onları da kullanabilirsiniz. Önce bir Vileda'mızı suya batıralım. Daha sonra haznemize koyup pedal çeviriyoruz.
Evet. Böyle altı yedi defa yaptığımızda üzerinde herhangi bir su bırakmadı yani. Onu şimdi silerken de göreceksiniz. Yapısının üçgen olması bütün köşeleri falan rahat silebilmenizi sağlayacak. Evet, şu an sildiğimizde herhangi bir su birikintisi bırakmıyor. Tabii bunu ilerleyen zamanda, e, tekrar hani olur da bir olumsuz yanını görürsek tekrar bir video çekeriz, bir paylaşım daha yaparız. Ancak şu an için çok rahat siliyor. Ve Vileda'nın ucu da çok güzel. Mikrofiber olması şu an herhangi bir şey görünmüyor yerde hani. Evet. Tekrar bu şekilde alıp suyumuza batırıyoruz. Haznemizin içine koyuyoruz. Tekrar bir çevirme işlemi yapıyoruz. Evet. Bu şekilde. Gayet güzel. Umarız faydalı bir video çekebilmişizdir. Eğer bizi izleyip beğenip, e, kanalımıza da abone olursanız çok mutlu oluruz. Çok teşekkür ederiz.